Senin için taktım. Nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Ya seni görmek ne güzel. O kadar seni çok özledik ki böyle. İsmini bile görünce insanlar heyecanlandı. Ben de çok heyecanlandım. Yayını kestik. Gerçekten. Nasılsın, iyi misin? Çok güzel gördüm seni. Çok iyi gördüm.
İyiyim çok şükür. Ümit Okur da katılmış.
Onsuz olur mu? Ümit Okursuz yayın mı olur?
Vay be.
Canım abim benim. Kıymetli abim benim.
Nerede, evde misin?
Seni insanlar o kadar çok özlemiş ki böyle ismini görünce herkes heyecanlandı. Mesaj yağmuruna tuttular. Mehmet Ali Bey katıldı diye yayına. Biz de hemen yayınımızı kestik. Bir de sanatçı bir arkadaşımız vardı sağ olsun. Ondan rica ettik. Yayından aldık. Hemen sana bağlandık. Abi o kadar merak ediyor ki insanlar seni gerçekten yani inanılmaz özlemişler. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor pandemi günleri? <laughs>
Şükür. Sokağa çıkma yasağı varmış ha?
Evet. Haberin yok mu?
Yok.
Evet. Bugün balık istemenden belli. Kapalı her yer. Açık diyorsun. Aradım bütün balıkçıları. Hepsi kapalı. 3-4 gün hepsi kapalı.
Şeydekiler de kapalı ha?
Neredekiler?
Sokaktakiler.
Sokakta tezgah kuranlardan mı bahsediyorsun?
Evet.
Onlar kapalı tabii. Ha, yani sokağa çıkamıyorlar ki. Bir tek şu an basın mensupları, özel görevli insanlar. Onlar haricinde.
Bir de sen.
Ben evdeyim. Benim öyle de bir <laughs>
Okur.
canlı yayını sabote ediyor. Böyle bir şey var mı ya? Görüyor yayındayız.
Aman kaçırmasın.
Arkadan arıyor. Böyle bir şey var mı?
Kaçırmasın o. Aman ha, aman.
Ne yapıyorsun abi?
Aman alma Ercan abi.
Neler yapıyorsun?
Ne yapayım?
İnsanlar seni çok özledi. Ne zamandır da görünmüyorsun. Seni çok özledik. Çok
Bir kendime geleyim, kendime geleyim de.
senin
Ümit Okur'u al canlı yayına.
senden sonra alırız abi. Dur seni çok özledik. Seni bir görelim. Vallahi çok özledik ya.
Tamam gördün işte. 2 dakika demiştin, 5 dakika oldu.
Gördüm. Canımsın. Canımsın abim benim. Yani de kısa da alalım ondan sonra seni çok yormadan gönderelim. Canım abim. Ne zamandır görünmüyorsun çünkü insanlar seni görmüyor. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun abicim? Yani fizik tedavi devam ediyor. Güzel günler gelecek inşallah.
Çok güzel gördüm seni. Gerçekten seni o kadar çok seven insan var ki. Yani ne yapalım? Farkındayız ama çok merak ediyoruz. Bir kısa böyle sesini duysak bize kafi.
Tamam işte, tamam.
Seni sevenlere neler söylemek istersin? Canım abim. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Az kaldı, az kaldı İnşallah.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Gerçekten seni çok seviyoruz. Dua ediyoruz. Sana ihtiyacımız var.
Bak ben evde kalıyorum. Siz de evde kalın.
Çok güzel bir mesaj. Evet arkadaşlar, duydunuz.
Kır.
Yayın dondu. Evet, çok sağ olsun. Çok da yormuyordum kendisini. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığı için. O bizim canımız, manevi babamız. Onu çok seviyoruz. Türkiye onu çok seviyor. Arkadaşlar.